Arkadaşlar herkese selam. Videoya hoş geldiniz. Ben şu anda Diyarbakır Ulu Camii'ndeyim. Burası Karacadağ'ın bazalt taşlarıyla döşenmiş. Arkada da göreceğiniz üzere yıllar boyunca el değiştirmesiyle çok güzel işlemelere sahip, inanılmaz bir işçiliği olan harika bir cami. Fakat buranın çok fazla el değiştirmesi dolayısıyla hikayesini size bugün ben anlatmayacağım. Buranın hikayesini buranın imamından dinleyeceğiz. Gelin hadi öğrenelim.
Arkadaşım hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Diyarbakır Camii'ne hoş geldin. Şu cami alanı içerisinde bulunan yapı üç önemli dine ev sahipliği yapmıştır. Burası başlangıçta paganizmi ağırladığını görüyoruz. Yani buranın daha önce 3400 yıl önce Şemsilere ait bir tapınak olarak değerlendirildiği ifade ediliyor.
Hı hı.
Yani burada güneşe tapanların olduğuyla alakalı, bulunduğuyla alakalı dipnotlar var kaynaklarda. Tabii daha sonra Roma ve Bizans İmparatorluğu dönemine geldiğimizde M.Ö. 69, M.Ö. sonra 345'li yıllara gelecek olursak o tarihte de paganizme ait olan tapınak yerini kiliseye bırakıyor.
Evet.
Martoma Kilisesi adını alarak buradaki Nesturilere, Ezidilere, Ermenilere, Süryanilere ve Kıptilere ev sahipliği yaptığını görüyoruz. Tarih 639 Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafet dönemi. Onun emriyle başlangıçta Şam, Irak, Bağdat, Kufe, Kerkük, Musul, Yermük fethiyle İslam'la tanıştıktan sonra İran coğrafyası da Nihavend ve Kadisiye fetihleriyle İslam'la tanıştıktan sonra Hazreti Ömer'in 3. bir emriyle Mezopotamya'ya doğru 8000 kişilik gönül fetihçilerinin geldiğini görüyoruz. Başkumandan olarak İyaz bin Ganem, Sa'd bin Zeyd, Muaz bin Cebel ve Halid bin Velid önderliğinde 639 yılında sahabe-i kiramın buraya gelmesiyle beraber buradaki kilise camiye dönüştürülerek Anadolu'da inşası gerçekleştirilen ilk cami Diyarbakır Ulu Cami.
Abicim harikasın. Teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel konuştun. Aynı zamanda imamıyım dedin buranın.
Evet, hem cami imamıyım hem cami rehberiyim ben.
Çok güzel, tamam.
Burada 6 dilde gelen hem gayrimüslimlere hem yerli vatandaşlarımıza tanıtımlar yapıyoruz.
Caminin içerisi de bu şekilde görünüyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şu taş bloklar her mimariyi güzelleştiriyor. Yani her yapı mümkünse taş bloklar halinde yapılsın. Şu ya şu. Olay budur. Merhaba, merhaba, merhaba. Bu abimiz niye bayılmış bilmiyorum. Şöyle, abi gerçekten güzel yalnız. Hani ben öyle her camiyi gezmekten hoşlanmıyorum çünkü hepsi aynı gibi geliyor biraz. Ama bu caminin gerçekten kendine has bir yapısı var. Allah şuraya bir elimi sürsem mi ben? <laughs> Şöyle güzel bir elimi süreyim şuraya ya.
Evet hocam, nedir buradaki sembollerin anlamları?
Hoş geldin kardeşim. Şimdi ilk figür ile son figürün aslında vermek istediği mesaj, bu semboller şunu ifade ediyor. Buranın her dönemde bir inanç merkezi olduğunu aktarıyor.
Hı hı.
Burası başlangıçta paganizme ev sahipliği yapan Şemsiler Tapınağı, ardından kilise, 639 yılında da cami olarak değerlendirildi. Buranın daha önce bir hastane, okul ya da farklı bir işlevi olan bir yapı olarak hizmet vermemiştir. Sadece bütün medeniyetlerin aslında manevi sinerji merkezi olarak değerlendirilmiştir. Birinci figürün vermek istediği mesaj buranın bir inanç merkezi olduğunu aktarıyor.
Hı hı.
İkincisi ise labirent görünümlü olan figür, sembolün bizlere vermek istediği mesaj Diyarbakır'da bulunan, Diyarbakır'a hayat veren Dicle Nehri'ni işliyor. Dicle Nehri'nin kıvrım kıvrım oluşunu simgeliyor.
Hı hı.
Bu birinci yorum. İkinci yorum ise Diyarbakır'ın Sur bölgesi çok tarihi bir alan. Bu anlamda Diyarbakır Sur bölgesinde tabi yapılar çok eski. Aynı zamanda dar sokaklar çoğunlukta ve bu sokaklar da labirent görünümlü, labirent şeklinde inşa edilmiş. Yani siz bu sokaklara girdiğiniz zaman nereden çıkacağınızı kestiremeyebilirsiniz. Hatta kaybolabilirsiniz. Bu anlamda Diyarbakır'ın dar sokaklarını da ifade ettiğini söyleyebilirim. Biz onlara küçe diyoruz.
Hı.
Diyarbakır küçeleri.
Küçeleri.
Küçe, evet.
Tamam.
Üçüncüsü ise Diyarbakır'ın surlarla örtülü olan dört giriş çıkış kapısını ifade ediyor. Urfa Kapı, Mardin Kapı, Elazığ Harput Kapısı ve Yeni Kapı olarak değerlendiriliyor. Dördüncüsü ise hayat ağacı. Tabi mitolojik yorumlara değinmeden buranın esasında bereketli topraklarını, bu coğrafyada bulunan Dicle ile Fırat arasında bulunan El Cezire topraklarının verimliliğini ifade ettiğini söyleyebilirim. Buradan bu sütunlar buraya taşınmış. Ulu Cami'ye taşınmış. Bak şuraya.
He, normal şartlarda şu karşıdaki sütunlar şu bölgedeydi.
Hı hı. Evet.
Süleyman Camii'nin olduğu yerde. Daha sonrasında hangi savaşla şu surlar örüldü dediniz Diyarbakır'ın etrafına?
Arkeoloji Müzesi'nin bulunduğu alanda, evet. Hı hı. Gassanilerle Sasanileri hatta Kur'an-ı Kerim'de işliyor Rum suresinde. Bu anlamda hem Doğu Roma İmparatorluğu ile Pers İmparatorluğu arasında.
Hı hı. Yapılan savaşta bu surlar örülüyor.
Hı hı. Evet.
Diyarbakır'ın etrafı oluşuyor.
Doğu Roma İmparatorluğu işte Bizans İmparatorluğu kendini güvence altına alıyor.
Evet.
Yani bu surları genişletiyorlar. Eklemelerle günümüze kazandırılıyor. Yani surların tarihi gerçekten çok eski ama Diyarbakır'ın ilk yerleşim merkezi sadece şurası. İçkale bölgesi dediğimiz alan. Yani Hurrilerin, Mitanilerin, Urartuların, Asurluların, Perslerin, Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu, Sahabe, yani o döneme kadar burada o medeniyetlerin yaşadığını gözlemliyoruz tarihi kaynaklarda.
Evet.
Astrolog, matematikçi, geometri ilmini yutan sufi, ilim insanı, bilim insanı, mucit, coğrafyanın yetiştiği önemli bir değer.
Hı hı.
İmam El Cezeri. Hatta yapılan teknofestlerde de İmam El Cezeri'nin ismi uçan arabaya verildi arkadaşım.
Şuradaki güneş saati o mu yaptı dediniz?
Yani karşıda güneş saati. Güneş saatinin mucidi İmam El-Cezeri. Ebu'l İz İsmail İbn Rezzaz El-Cezeri Hazretleri Artuklar döneminde yaşadığı ifade ediliyor ve şu medrese içerisinde yaklaşık 46 tane esere imza attığını kaynaklar ifade ediyor.
Ha, güneş saatinin mi?
Bunlardan birçoğu aslında güneş saatleri. Hem karşıdaki güneş saati hem de yere çizdiği bir güneş saati bulunuyor.
Hı hı.
Onun dışında konik vanalar, mekanik pusulalar. Mesela Çinlilerin pusulasını beğenmiyor. Kendisi mekanik bir pusula geliştiriyor. Kanı ölçen kaplar, abdestle çalışan su mekanizmaları, pille çalışan su saati, termoslar. Bugün 4-5 yıldızlı otellere gidiyorsunuz ya, bu şifreli kasalar var.
Evet.
O şifreli kasaların aslında onları icat eden İmam El-Cezeri'nin olduğu ifade ediliyor.
Tamam.
Hatta Leonardo da Vinci bir Greek çalışmasında mitolojik bir yorumda şey deniliyor. Ben çalışmalarımdaki ilhamı El Cezeri'ye borçluyum der. Bu El Cezeri bu anlamda coğrafyamız için çok önemli bir değerdir ve Mesudiye Medresesi'nde yetişmiş önemli bir ilim insanıdır.
Allah.
İkinci önemli ilim insanı ise burada yetişen, yani medreseyi aslında özel kılan Molla Gürani. Osmanlı şehzadelerini yetiştiren büyük bir İslam alimidir. Kendisi Fatih Sultan Mehmet'in baş danışmanıdır.
Hı hı.
O da yine Mesudiye Medresesi'nde yetişmiş.
Tamam. O da yine Mesudiye Medresesi'nde. Evet.
Diyarbakır Ulu Camii'nin öyle bir manevi yoğunluğu var ki kişi burada iki rekat namaz kılsa kabul olunduğuna dair kalbi şahitlik eder.
Hı.
Bu çarpıcı ifadelerin sahibi Evliya Çelebi. Yani o da traveler, gezgin senin.
Hı. Evet evet.
Hı.
Evliya Çelebi'yi bilirim. <laughs>
Yani Ulu Cami sadece şu alandan oluşmuyor. Ulu Camimiz 4 bölümden oluşuyor. Burası birinci bölüm, karşı taraf ikinci bölüm, şurası üçüncü bölüm. Şu Doğu Maksuresi olarak değerlendirilen alanda dördüncü bölüm olarak değerlendiriliyor.
Evet.
Toplamda camimizin kapasitesinin 10 kişilik kapasiteden oluştuğunu ifade edelim. Abdesthane Şadırvan Osmanlı İmparatorluğu dönemine ait ama bugünkü görüntüyü tamamıyla, bugünkü görüntüyü kim verdi arkadaşım bu yapıya?
Kim verdi hocam dersek
Evet. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah 1091.
Melikşah 1091'de şu görünümüne kavuşuyor yani cami.
Evet. Evet. Bu görüntünün başka bir örneği dünyada var. Başka bir yerde, başka bir ülkede var. O da Şam Emeviye Camisi'nde.
Şam Emeviye.
Tabii. Yani Selçuklu Sultanı Melikşah Şam Emeviye Camisi'ne de aynı görüntüyü kazandırıyor. Aynı şekilde Diyarbakır Ulu Camii'nde yapılacak olan restorasyonlar da ve eklemelerde de yine aynı görüntüyü, yani Şam Emeviye Camisi'nin aslında Türkiye versiyonunu, Anadolu versiyonunu kazandırıyor buraya.
Hmm. Evet.
Yani arada belirgin farklılık şu, sadece orada kubbe yaptırıyor.
Tamam.
Diyarbakır Ulu Camii'ni dik nefle, sade bir mimariyle baş başa bırakıyor. Ve o dönemde tabii iki önemli mimar var.
Anladım.
Selçuklu Sultanı Melikşah'ın Hibbetullah el-Gürgani ile Muhammed bin Selame Rıhalı, Urfalı olan çok başarılı iki mimar.
Hı hı.
Diyarbakır'da, Mardin'de, Şanlıurfa'daki Birçok yapıda bu iki özel mimarın imzalarını görebilirsiniz.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Bu videoda Diyarbakır Ulu Camii'nin hikayesini altı lisan bilen ve bunu dini ve tarihi bilgisiyle harman etmiş Ulu Cami'nin imamından dinledik. Gerçekten aşırı güler yüzlü tatlı bir insandı. Çok iyi anlaştık ve o kadar iyi bilgileri o kadar güzel aktardı ki bize. Ben çok memnun kaldım açıkçası. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.